Korkunç olay Etimesgut'ta yaşandı.
Freni patlayan tır araçları ezip geçti.
Kazada ne yazık ki bir kişi hayatını kaybetti.
Freni boşalan tır önündeki Etimesgut ilçesinde yaşandı.
Beş kişi de yaralandı. Önce korna sesleri duyuldu, ardından tır durdu.
Bu sokaklarda sadece araçlar değil, hayaller de dolaşıyor. Bir tırın gölgesi, bir çocuğun gülüşünü kesintiye uğratmamalı. Peki, tırlar nereye gidecek? Sokaklara mı, okul yollarına mı, yoksa onlara ait olan yere mi? Çünkü her şey yerinde güzel. Tırlar şehir dışında, çocuklarsa güvenli oyun alanlarında. Artık yol kenarlarına gelişigüzel park etmiş tırlar görmemek adına şehrin dışında Avrupa standartlarında bir tır parkı inşa ediyoruz.
Etimesgut'un en büyük sıkıntılarından bir tanesi de tırların ilçe içerisinde çok fazla olmasından kaynaklı. Merkez mahallelerimizde e, tır yoğunluğu çok fazlaydı. Biz de bunun üzerine otoyolun kenarında bir alan bulduk. elli iki dönümlük bir alandır. E, iki yüz elli civarında da tır kapasitesi olacak. E, fakat siz bu yapıyı kurarken de bir tarafları memnun ederken bir tarafları da memnun edemiyorsunuz. Oradaki en büyük sıkıntılardan bir tanesi tır parkının orada olması değil aslında. Orada bir asfalt fabrikasının olması, bir beton fabrikasının olması. Oradaki tır parkından daha büyük bir sıkıntı. Ama tabii ki rantı göz önünde bulundurduğumuz zaman tır parkının olduğu yerde rantın düşeceğini düşünüyorlar. İster istemez toplumsal ihtiyaç bir anda bireysel ihtiyaca dönüşüyor.
Bu tır parkı sokaklarımızı tırlardan arındırmak, çocuklarımızın güvenliğini sağlamak ve trafiği rahatlatmak için geleceğe güvenli bir yol olacak.